Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz ama bu sefer yeni bir hesap açtım. O hesapta oynayacağız. Evet, belediye ve belediye binam üç seviye. Evet, şu anda kışlamı yükselttim. Evet, savunmamı biraz yükselttim. Böyle işte. Ee, öyle böyle klan kalemde şimdi ee, klan kalemin süresi doluyor. Evet, iksir toplayıcımı da altıya basıyorum. Bir tane topum iki seviye. Ondan sonra depolarım biri dört, biri üç, biri yok kulem üç seviye. Evet. Onun haricinde işte klanım ve benim ismim en, çok enteresan bir isim. Evet. Böyle işte. Evet, altın madenlerimiz var. Daha oyunu yeni yükledim. Evet. X toplayıcımız burada. Duvarlarımız kişiye bir savaşsak mı? Ee, aslında hayır hayır savaşmayalım. Arkadaşlar birazdan klan ee, neydi onun ismi ya? Klan atma, istek atma şeyi de olsun. Diğer büyük hesabıma geçip kendime bebek ejderha atacağım.
Ben zaten ayağımda.
Evet, ordum böyle.
Ya yeşil.
Evet, neydi onun ismi? Ordu kampını da iki seviye basarız. Bundan sonra arkadaşlar Clash of Clans videosu çekerken bu köy hesaptan çekeceğim. Onun haricinde bir de benim e, A K kırk yedi hesabımda da bir belediye basacağım. Belediye basarken de onun videosunu çekeceğim. Evet, buna bunu paramız yetmiyor.
Bekle durayım ya bak.
Böyle işte. Evet, bir saniye. Evet arkadaşlar, videoyu kesiyorum. Evet, videoyu keseceğim. Hadi bay bay. Bu ev. Evet arkadaşlar, büyük hesaba geçtik. Şimdi buradan bir kendime bir şey yapalım. Bir bebek ejderha attık, tamamdır. Evet arkadaşlar, diğer hesaba hoppala. Bip bip bip. Evet arkadaşlar, diğer hesaba geçiyoruz. Ah evet. Evet, şu an bir savaş yapacağız. Şunlara da bir alalım. Evet, şöyle bir bakalım. Bunlar çok düşük para. Benim çok paralı yerlere saldırmam gerek. Burayı da çok düşük arkadaşlar. Eh, burayı da çok düşük. Evet, burayı bu geçelim burayı da. Ee, burayı da çok düşük. Hmm, buraya bakalım. Eh, buraya da çok düşük. Buraya, buraya da arkadaşlar siz yorulmayın. İşte sıkılmayın. Evet arkadaşlar, köyümüzü bulduk. altı binlik şeyi var. Köy güçlü gözükebilir ama benim için çok basit bir yer. Çünkü bakın, bende bebek ejderha var. Hepsini hepsini alıyorum bebek ejderhayla. O yüzden en güçlü köle bile benim için basit. Evet, sadece benim için okçu kulesi sıkıntı. O da hemen alınıyor. bir, iki, üç vuruşta. Şu anda arkadaşlar bu köy, gördüğünüz köy benim.
Evet. Bu gördüğünüz köy şu anda benim. Of, altı bin lira da parası var. dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş bin, on altı bin civarı paramız olacak. Evet, belediyemizi de alalım. Bu adam da herhalde salakmış ya, hemen belediyeye basmış. Bu arada arkadaşlar ben de bir salaklık yapıp belediyeye mi bassam diye düşünüyorum. Evet, durduralım. Evet, biraz daha hızlandırdım arkadaşlar. Siz sıkılmayın diye. Evet, ordu kampını da alalım. Evet, iki üçte bakalım kaç vuruşta alacak altın madeni. bir, iki, üç vuruşta aldı. Arkadaşlar en kısa sürede bir laboratuvar almalıyım. Depom şu anda yirmi bin alıyor ama o yüzden iksir deposunu yükseltiyorum. Bu adam herhalde salakmış, hemen belediyeyi dörde basmış. Arkadaşlar yorumlara yazın. Eğer belediyeyi basmamı istiyorsanız belediyeyi basayım. Ama basmak istemiyorsam işte basmak istemiyorsanız söyleyin. Ona göre belediyeye basacağım. Yani yorumlara yazın ki ben ee, diyorum ki belediyeyi basın, mallık yapalım de. Ama istemiyorsun, yok abi kalsın de, ben istemiyorum de. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Evet, saldırı günlüğümüzde böyle hep bebek ejderhayla saldırdım. Evet. Öyle. Evet arkadaşlar, köyümüz böyle işte. Yavaş yavaş duvarlara da basıyoruz. Ben bu neye duruyor? Arkadaşlar ben Yunus sesi çıkarabiliyorum. Yunus sesi çıkardığım bir video istiyorsanız bu videoya en az e, bu video sekiz like'ı geçerse Yunus sesini çıkartacağım. Evet, bu video sekiz like. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu bu videoya sekiz like gelirse Yunus balığı sesi çıkarma videosu çekeceğim. Eğer sekiz like gelirse hemen, ya da sekiz like siz atar mıyız sekiz like? Hadi like'ları patlatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öyle işte, yapacak bir şey yok. Bir de profilime bakalım. Profilde ismim Götüm. Biraz değişiklik olsun diye dedim. Evet, of ya, beş yüz engel kaldı. elli engel kaldır. Duvar yıkıcı. Hmm, hmm. Alan kalesini için seviye yükselt on taş. Allah Allah. Hmm. Hmm. Oo, Kristal Ligi'ne katıl iki yüz elli arkadaşlar, büyük köyde Kristal Ligi'ne katılabilirim aslında. bin yedi yüz kupayım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bum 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 bum.